Değerli arkadaşlarım, şimdi Kaçak Saray'da bir şekilde her şeye egemen olmaya çalışan kişi gittikçe karantinaya alınıyor. Bu bir siyasi karantina. Bu önemli bir tespittir. Şimdi uzun yıllardır kendi hırslarına, isteklerine, planlarına uygun bir şekilde mesaiye zorladığı en önemli kurumun başındaki kişi, kendi açıklamalarından söylüyorum, onun hilafına aday olduğunu açıkladı. Ve görevinden istifa etti. Hakan Fidan'dan bahsediyorum. Yani bu kişi taşıdığı bütün sırlarla beraber sarayın gemisinden ineceğini söyledi. Yorum bu. Şimdi Haziran sonrası senaryoların haddi hesabı yok şu anda Türkiye'de. Hakan Fidan olayına dün Sayın Genel Başkanımız da değindi televizyon konuşmasında. Öncelikle devletin en önemli kurumlarının başında gelen MİT'te başkanlık yapmış bir kişinin bütün görevi boyunca taşıdığı sırlarla beraber görevinden çekilerek siyasete girmesi yadırganacak bir olay. Bunun altını bir kere daha çizmek istiyoruz. Çünkü alışılagelmiş bir olay değil. O noktada görev yapanlar o görevden ayrıldıktan sonra kendi sırlarıyla beraber bir köşeye çekilirler. Ben yakın siyasi tarihte, Türkiye Cumhuriyeti'nde de başka benzer bir olay hatırlamıyorum. Değerli arkadaşlarım, yani sıcak siyaset ortamına daha önce taşıdığı görevin bütün yüküyle beraber girmeleri pek olağan bir tablo değildir. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Ama bugün Türkiye'de yaşanan siyaset ortamında bunu farklı şekilde de yorumlamaya açmak lazım. yedi Şubat iki bin on iki tarihini hepiniz hatırlıyorsunuz. Bu kişiye özel bir dokunulmazlık zırhı, bir yasal koruma sağlanmıştı. Ve o tarihten sonra adı etrafında çeşitli tartışmalar, soru işaretli kısımlar da dahil, şu gün, şu saatte herkesin önünde duran gerçekler bu tartışmalar.